Arkadaşlar e, neydi? Bugün sizlerle bir animasyon paylaşacağız. E, şöyle yap diye bir uygulama. Siz de indirirsiniz. Zaten indirmeniz için paylaştım. E, bak a, I, sizin taklidinizi yapıyor. Ortaya bastığınızda da bakın. Şey, e, şey var, video var. O yüzden yapmıyor arkadaşlar. Yapınca ses yapıyorsunuz. Yani ses çekiyorsunuz. Yani pardon, e, videoyu çekiyorsunuz. E, sonra sesiniz aynı. Orada sesler var. Seslere basıyorsunuz. Seslerinizi oradan değiştirebilirsiniz. Bu uygulama adı yap, yap değil. Şimdi size göstereceğim. Ama lütfen ab- abone olmayı unutmayın. Uygulamalardan tümü, pardon. Şöyle e, girdi. Şöyle hı. Adına bakın. Bakın yap messaging. Baktınız, baktınız tabii. Bir tane daha uygulamamız var. Ee, şu da Face Swap. Ee, yüzünüzün yerlerini değiştiriyor. Bakın. Resimde olduğu gibi. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere paylaştım. Siz de abone olmayı unutmayın. Ee, iyi günler. İyi